Ne karşılarda da yok. Genel bir kesinti var galiba ha? Sıdıka. Ha? ha. Kız ört pencereyi, perdeyi falan. Bana bak aniden elektrik gelecek. Caz çavlak böyle akvaryum gibi <laughs> reklam olacağız millete. Zaten evin içi dandini. Sobanın üstüne donlar süt yiyenler yani asıl ha. de reklam olmayalım millete hadi. Aman sen meraklanma anne. Yani yaklaşık yedi saattir elektrikler kesik. Aniden gelince mahalle geçici körlük yaşayacak. Ha. Yani böyle flash patlaması gibi anlatabiliyor muyum? Bir kere de laf dinle kız flash patlamasıymış. Ört diyorum şu perdeyi. Ah terliği kodum mu kafanı patlatıyorum seni. Kız anne fosforlu terlik mi giyiyorsun sen? Yoksa gece görüş türbünü falan mı buldun bir yerlerden ha? Bu Karanlıkta nasıl tutturuyorsun hedefi sen ya? Sen cam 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 konuş bakalım Sıdık'a. Cam cam etmiyorum bir kere tamam Seni sesinden tespit ediyorum nerede olduğunu Sıdıka Hanım. Bak şimdi. Soldan üçüncü sandalyenin yanındasın. Geliyor ikinci terlik. Ayaksı Ay şeytan. Yerimi tespit ettiler. Ama postumu pahalıya satacağım. Nasıl olsa iki terlik değil bir cephane he? İkinci terliği de savuşturdum mu kozlar benim elimde olur. Sıdıka sala. Sana söylüyorum aç kulağını da beni dinle. ...çok yaşa kız anne. Sen de gör yavrucuğum. Aa! Haksızlık ama bu be. Ya tekvancılık oynamanın bile bir şerefi vardır. Hapşırmak bile... ...yerimi test etmek için bir numaraymış ya. Ulan şuna bak ya. Öz anneme çok yaşa demeseydim yerimi belleydim... ...terleyemeyecektim. Kalleşlik, ilkesizlik... Ana kızın arasına bile girdi be. Yavrum, kalleşlik değil. Çocuğum benim, ha? Gerçekten hapşırdım, bir tane. <laughs> Al. Ah, ah. E kızım, uzun süredir hastayım, biliyor musun? Yok, yok. Kimisi çıktı artık bu ülke. Bir terlik tekmanını kazanmak için bile insanlar bir türlü rezilliği yapıyor be. Millet partisine, fikrine, seçmenine, çoluğuna, çocuğuna ihanet halinde. Eşki kazansın. Bir miligram menfaat için be. En ensiz günleri yaşıyoruz billahi. Kız ne alakası var kız, aa çek kafanı! Ailemizin şanlı tarihi boyunca daima terlik fırlatmış ve... ...isabet konusunda her zaman muzaffer olmuşumdur. Aman ne zafer, ne zafer! Niye öyle diyorsun Sıdıka? Son iki isabetim yani dilediğim gibi olmadı çünkü... ...karanlık bir ortamdayız, bu tamamen elektrik idaresinin bir suçu. Bana bahane uyduruyorsun gibime geliyor anne. Yok kız. Vallahi bahane değil. Millete doğal gaz vermeyip soğukta bekletiyorlar tabii. Onlar da ne yapsın? Elektrikli sobaya yükleniyorlar. E trafoda patlıyor. Hatlar eski anacığım. Allah'tan bizim böyle soğuk kış gecelerinde... ...yanına gidip yapışabileceğimiz bir kömür sobamız var. E Allah'ım buna da şükürler olsun. Mevzuyu değiştirme şimdi. Bal gibi de kalleşlik yaptın. Centilmence savaşmıyorsun. Nerede bu? Burada. Kızım. İlkesiz cengaver. Yok kızımın bitti. Aman. Ama sana kızmakta hatayı ben yapıyorum. Yok aslında. ya. Balık baştan kokar. Milletvekillerinin halleri bile ortada. <laughs> Aklanma derdindeler. Dün ak dediklerini bugün macenta kırmızısı diyorlar. Daha bunlar iyi günlerimiz. Bir de bakacaksın ki... ...yılların feministi Duygu Hasena. Erol Taş'ın Can Kurtaran'daki kahvesini böyle devralıp... ...şey Bire içerken böyle okey taşı araklarken maça muhabbeti yapıyor. Hikmet Şimşek, şey, hmm. Müslüm Gürses düet klip yapmış. Ondan sonra Neslihan Yargıcı da böyle deterjan reklamı çeviriyor. Beyaz türler içinde koşuşturuyor. <gülüyor> Sıdıka! <gülüyor> Sıdıka! <gülüyor> Ay, sonra abim de iyi kesiz zaten. 30 milyon Fenerbahçe'nin gönlünde taht kuran Ali Şenli Fenerbahçe'nin sarı lacivert renklerini terk edip <laughs> <laughs> Ne oluyor? <laughs> kız Sıdıka ne oluyor? Niye yaptın ha? Uyuma kız bana bak kömürden zehirlendin. Al seni uyuma diyorum kalk. Likör fabrikası ciğer. Sıdıka aç gözünü. <laughs> Ay bu kömür zehirliyor işte. Bunda bu kötülüğü var Allah kahretsin. Kız uyuma bana bak ölmeden önce bekle. Yoğurt getireceğim kız. Zehir alır yoğurt. <laughs> Zemiz otu. Bak ulan. Sıdıka! <laughs> <laughs>